Sadakada dayanışma vardır. Sadakada komşuluk vardır. Sadakada akrabalık vardır. Sadakada yakınlaşma vardır. Sadakada şefkat vardır. Sadakada merhamet vardır. Sadakada bereket vardır. Sadakada güven ortamı vardır. Bütün güzellikler sadakanın içerisinde vardır. Sadakanın gelişmiş olduğu toplumlara bakınız. Ferah artmış, medeniyet artmış ki ilerleyen sohbetlerimize geleceğiz. Elhamdülillah Osmanlı bu sadaka kültürünün en üst noktada olduğu bir medeniyet. Sadaka taşları var. İleride sohbetimiz gelecek. Sadaka taşları. Ya bu nasıl bir düzen? Parayı koyuyor. Paraya bir şey olmuyor. Ya şu anda ATM'ler hepsi güvenlik kameralı ya. Şifresiz para çekemezsin ya. Şifresiz para çekemezsin ya. 50 tane güvenlik sistemi var ATM'lerde. Bankalar hakeza, kameralar. Ya bırakın onları, şu anda evlerde ya para olmayan evlerde bile kamera var. Dükkanlarda kamera var. Ya bir şu zamana bakınız. Bir de sadaka taşlarının olduğu zamana bakın. Para koyuyor, diğeri ihtiyacı kadar alıyor. Orada para oluyor, sadaka taşları. Bu nasıl bir medeniyettir? Osmanlı bunu becermiş ve bütün aleme göstermiş. Sadakada böyle bir güzellik var. Resul-i Ekrem Aleyhisselam farklı bir hadis-i şerifte sadaka ile alakalı şöyle buyuruyor. Vedavu merdakum bis sadakati. Tabarani'de geçiyor bu hadis-i şerif. Farklı bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Rabbimizin en sevdiği kul ve ilahi rahmeti tahrik noktasında bize bazı bilgiler veriyor. Şimdi bize göre hastalığın tespiti, hastalığın teşhisi, hastalığın iyileşme noktasında hastane önemlidir değil mi? Bu zahiri bir şey, buna sarılacağız. İnsan hasta olur, hastaneye gider, polikliniğe gider, kliniğe gider, daha büyük yerlere gider. Güzel, bu olacak. Zahiri sebeple sarıldık. Bir de Resul-i Ekrem farklı bir yolu bize beyan ediyor. Buyuruyor ki hastalarınızı ve hastalıklarınızı sadaka ile tedavi edin. Bu bir yoldur. Bu bir yöntemdir. Nasıl bir yöntem? Mümin devamlı ilahi rahmeti tahrik etme noktasında yolları denemeli. Bu bir yoldur. Şifanın tamamı denmez. Ama bu da bir yoldur. Niçin buyurdu Resul-i Ekrem Aleyhisselam? Sen şimdi sadaka vermek niyetiyle, dara veya zora düşen bir müminin işini görmek niyetiyle bir iş yaptığında onun gönlünü hoş ettiğin için, Allah'ın mahlukatından birisinin gönlünü hoş ettiğin için Allah Celle Celaluhu sen o mahlukata şefkat gösterdin diye Mevla senin hastana da bir merhamet gösterebilir.
Bazen böyle niyet etmek lazım sadakalarımızı. O önemli bir andır. Geride okuduğumuz hadis-i şerifte Resul-i Ekrem ne buyurdu? Allah Celle Celaluhu sadakanızı, infazınızı kudret eliyle alır. Yani bir kişiye bir şey verdiğinizde o adam elini uzattığında hemen o elin paralelinde ne var? Allah'ın kudret eli var. Zamanda ve mekandan münezzeh olarak. İşte o an sizin bazı şeyleri düşüneceğiniz bir andır. Bazen de böyle niyet edelim. Ya Rabbi, sağlığımın devamiyeti için veriyorum. Çocuğumun sağlığı için veriyorum. Falan kardeşim hasta, şifasına niyetle veriyorum. Gibi. Çünkü o Allah'ın kudret elinin alma esnasında duaların da bir kabul anı olduğu için bu güzel bir şeydir.